Merhaba arkadaşlar. Mersin Üniversitesi Erdemli UTİYO B T S iki yüz on bir Web Tasarımı bir dersine ikinci haftasına başlıyoruz. Bu ikinci haftamızda arkadaşlar neler işleyeceğiz? Şimdi onunla ilgili bakalım. Bu hafta arkadaşlar web sitelerinde web tasarım trendleri nelerdir? iki bin yirmi yılında, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılında web tasarımında hangi trendler var? Yani web tasarımını yaparken nelere dikkat edilmiş? Bununla ilgili öncelikle tabii kullanıcıya, kullanıcı memnuniyeti için öncelik hız. Bir web sitesinin hızlı yüklenmesi. İki, flat tasarım. Üç, mobil uyumluluk. Asimetrik düzenler, minimalist web sitesi ve şekiller ve tek sayfa tasarımı bugünkü işleyeceğimiz konular arkadaşlar. Şimdi web tasarım trendleri dediğimiz zaman tabii bu kullanıcıların ihtiyacına yönelik web sitelerinin geliştirilmesiyle ilgili dikkat edeceğimiz konulardır. Biz web tasarımcısı olacağımız zaman yapacağımız işlerde nelere dikkat edeceğimizi ve trendleri takip etmemiz gerekiyor. Böylece e, yaptığımız projelerin daha verimli ve daha düzenli olmasını, e, kullanıcılar tarafından tercih edilmesini sağlayacağız arkadaşlar. Hız dedik. Nedir hız? İlk, ilk üç saniye önemli. Biz kullanıcı olarak da kendi e, telefonumuzdan, bilgisayarımızdan e, bir web sitesini tercih e, ziyaret etmek istediğimiz zaman öncelik hız diyoruz. Hız kullanıcının özellikle siteyi ziyaret ettiğinde ilk üç saniyede yüklenmesi e, kullanıcıyı o sitede e, içeriye bakmasını tercih ediyor. Bir web sitesini ziyaret eden potansiyel bir müşteriyi etkilemek için ne kadar zamanınız olduğu buradan netleşiyor arkadaşlar. Eğer konu bu kişiyle çevrim içi olarak etkileşimde bulunmak ise üç saniyeden daha az bir vaktiniz var demektir. Yani sizin web sitenizde yüklenme geciktiği zaman alternatif sitelere müşteri kayacaktır. Bu hem sunucu taraflı hem de yazdığınız kodlarla ilgilidir. Her zaman günümüzde sabırsız bir e, tüketici ile karşı karşıyayız. Neden? Çünkü alternatifler çok. Alternatif çoğaldığı zaman siz ne kadar hızlıysanız o kadar müşteriyi ya da kullanıcıyı çekersiniz arkadaşlar.
Flat tasarım nedir? Flat tasarım arkadaşlar daha akışkan ve performansı yüksek web siteleri oluşturmak için tercih ediliyor. Örneğimizde de gördüğümüz gibi bakın flat tasarım nedir? İçeriğin ve anlatılmak istenen kullanıcı web sitesine girdiği zaman arkadaşlar karşılaştığı ilk ekran onun o sitede bulunmasını beş saniye içinde karar vermesini sağlıyor. Bizim yapacağımız flat tasarımda gördüğünüz gibi iki D tasarımlar daha çok hem hızlanmayı sağlıyor hem de kullanıcının ilgisini dağıtmıyor. Bakın örneğimizde işte kullanılan simgelerle bir mesaj veriliyor, artı kullanılan resimler daha basit ve minimalist tasarıma sahip, flat tasarıma sahip arkadaşlar. İletişimi anında görebiliyor veya diğer ihtiyacı olan sayfalara anında ulaşabileceği, işte gizli menülerin olmadığı, direkt baktığı zaman siteye neyi aradığı, neye ihtiyacı varsa anında cevap bulmak isteyeceği bir tasarımdır flat tasarım. Aynı zamanda arkadaşlar flat tasarımın en büyük e, avantajlarından birisi de kullanıcının gözünü yormaması. Tabii ki. Temiz, minimalist tasarımlar performanslarının da yüksek olmasını sağlıyor sitelerin. Ayrıca S E O değerini arttırıyor. Yani S E O nedir? Burada kavram olarak S E O nedir? Cevabını vermek e, gerekirse arkadaşlar, arama motorlarının sizin sitenizin arama motorlarında üst sıralarda çıkmasını sağlayan özelliktir S E O. Arama, Search Engine Optimization ifadelerinden geliyor. Arama motorlarını optimize etmedir. Şimdi sizin minimalist bir sitenizin olması, arama motorunun arka tarafta, arka planda sizin sitenizi anında indekslemesini sağlıyor. E, Flat bir tasarım olarak kullanılarak oluşturulmuş bir web sitesi arama motorlarının ihtiyaç duyduğu hız gereksinimini de karşılıyor. Yani şöyle belirtelim, belki e, arka planda web sitesinin nasıl çalıştığı ile ilgili bilgisi olmayan arkadaşlar vardır. O yüzden biraz ayrıntılı anlatmak istiyorum. Biz bir web sitesi yaptığımız zaman arama motoru dediğimiz Google gibi e, siteler sizin verdiğiniz anahtar kelimelere göre sizin sitenizi indeksler. Ne demek indeksler? Kullanıcı bir arama yaptığı zaman sizin sitenizin de o sözcükte bulunmasını sağlar. Bu indeksleme işlemini de arka planda robot dediğimiz ya da günümüzde artık yapay zeka denilen yazılımlar yapıyor arkadaşlar.
Ne yapıyor? Sizin sitenizi arka planda ziyaret ediyor. Bu ziyareti trafiği arttırmayacak şekilde yapıyor. Çünkü kullanıcı ziyareti değil, bir robot ziyaretidir bu. Arka planda sizin sitenizi tarıyor, içerisinde geçen sözcükleri, resimleri tarıyor ve buna göre konu başlıklarını tarıyor, S E O anahtar kelimelerini tarıyor ve buna göre sizin sitenizi kategorilendiriyor. Arama yapıldığı zaman sizin sitenizde yap, sizin sitenizin de arama sonuçlarına göre listelenmesini sağlıyor. Tabii e, S E O yönetimiyle siz reklam vererek veya farklı bir şekilde trafiğinizi arttırdığınız zaman arama motorları sizin sitenizi daha yukarılara, arama sonuçlarında daha yukarılara taşıyabiliyor. Flat tasarım hakkında bu tür, yani iki boyuta indirgenmiş site olarak da bahsedebiliriz flat tasarımı. İki boyuta indirgenmiş. Baktığınız zaman hiç üç boyutla ilgili bir gö- e, görsellik yok. İki boyut düz kağıt gibi, parşömen kağıdı gibi dümdüz bir kitap sayfası gibi yapıya sahiptir. Bu da arkadaşlar günümüz internet kullanıcılarının isteklerinin buna doğru kaydığını görüyoruz. Yani yine birinci konuya dönüyoruz, hızdan dolayı arkadaşlar. Parlak renkler, temiz ve net kenarlar ve birçok açık alandan yararlanan flat tasarım, dikkati dağıtan ve yavaş yüklenen, yüksek çözünürlüklü veri tabanına sahip olan web sitelerinden daha uzaktalar. Çünkü bunlar web sitelerinin yavaşlatan öğelerdir arkadaşlar. Minimalist olması flat tasarım sıkıcı olduğu anlamına da gelmiyor. Gördüğünüz gibi ilgi çekici bir sayfa haline de getirebiliyoruz. Peki mobil uyumluluk nedir? Evet, günümüzde artık internete giren kullanıcıların yüzde sekseni mobil, mobil cihazlarla internete erişiyor. Yani dizüstü bilgisayar, masaüstü bilgisayar, hadi oturalım başına internette bak araştırma yapalım. Ee, çok az kullanıcı bunu yapıyor. Günümüz kullanıcıları yaygın olarak mobil cihazlarla internet sitelerini ziyaret ediyor. Aramasını da mobil cihazlarla yapıyor, bilgilenmeyi de mobil cihazlarla yapıyor. E o zaman o zaman yaptığımız sitenin mobil uyumluluğu gerekiyor. Bakın birinci resme baktığımız zaman yapılan aynı site e, daha çok e, masaüstü, dizüstü bilgisayar gibi büyük ekranlı cihazlar için tasarlanmış. Ama bir mobil uygulama, mobil cihazdan giren bir kullanıcı burada yazıları okumakta zorlanır, resmi ayırt etmekte zorlanır, menülere tıklamakta zorlanır. Böyle bir dezavantajı gördüğü zaman hemen geri tuşuna veya kapatma tuşuna basabiliyor kullanıcı.
Mobil uyumlu bir site, işte aynı sitenin mobil uyumlu hale getirilmişi. Bakın burada gördüğünüz gibi başlık direkt büyütülmüş. Şurada arama kutucuğuna bir e, dokunmatik ekrandan dokunup arama yapmayı düşündüğünüz zaman arkadaşlar çok küçük bir alan ama arama kutucuğu büyütülerek dokunmayı kolaylaştırılmış. Menüler sol taraftayken burada gördüğünüz gibi üste alınmış ve büyütülmüş. Resim arkadaşlar küçük bir, yani mobil cihazda küçük görünür. Tabii masaüstü bilgisayarlarda bu daha rahat görünebilir ama mobil cihazda küçük görünen bir e, resim burada gördüğünüz gibi arkadaşlar dikkat çekici hale getirilmiş ve buradaki upuzun yazı mobil uygulamada aşağıya gizlenerek kullanıcı eğer yazıyı da büyütülerek eğer kullanıcı ilgisini çekerse sayfayı aşağıya kaydırarak okunması da kolay hale getirilmiş arkadaşlar. Mobil uyumluluk özellikle son dönemde cihazlarda, mobil cihazlardaki artış nedeniyle web sitelerinde çok önemli arkadaşlar. Şöyle bir duralım burada. Mobil uyumluluk dediğimiz zaman sitemiz iki ayrı site mi yapacağız? İki ayrı site mi tasarlayacağız? İşte bu hem bizi yorar hem sunucuları yorar. Yani biz düşünsenize bir site tasarladık. Bu sitede on sayfa var. Aynı on sayfayı bu tasarıma getirdik. Kolay mı? Hadi kolay. Peki siz her gün içerik geliştirilen bir site olduğunu düşünün. Örneğin bir gazete sitesini düşünün. Şimdi her günü bırakın, her an içerik ekleniyor. Haber ekleniyor. Bu haberin linki veriliyor, başka sayfaya gidiyor. Siz nasıl yapacaksınız? İki, say iki tasarımı ayrı ayrı nasıl yapacaksınız? Tabii ki mümkün değil. Ne yapmamız lazım? Yaptığımız sitenin tasarım aşamasında hangi cihaz kullanıldığı, ekran çözünürlüğünün ne olduğu öğrenilerek, kim öğrenecek? Tabii biz komutlarla öğreniyoruz. Yani kullanıcı hangi, ne tür bir cihazdan sitemizi ziyaret ettiğini öğreniyoruz ve ona göre sayfa tasarımı değiştiriyoruz. İki ayrı tasarım yapmıyoruz. İleride göreceğimiz C S S konusunda göreceğimiz aynı sayfada tasarımının değiştirilmesini sağlıyoruz. Tabii ilk başta bu bizi zorlar ama daha sonra içerik geliştirdikçe işte o zaman çok faydalı bir hale geliyor arkadaşlar. Evet, asimetrik düzenler konusunu da birazdan işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir mola verelim.